Ada ne yapıyorsun kızım?
Çizgi film izliyorum baba, canım sıkıldı da.
Canım mı sıkıldı? Allah Allah. Tamam yeter bu kadar çizgi film. Aklıma güzel bir fikir var.
Ne?
Slime getireyim mi sana? Slime oynayalım mı?
Olur.
Ama biraz bozulmuştu slime. Bir bakalım. Ben biraz önce baktım da. Biraz kıvamı güzel gibi sanki.
Tamam, hadi getir oynayalım.
Tamam ben sana bir tane sehpa vereyim, olur mu? Şuradan bir tane sana. Oo, şu sehpayı vereyim sana, gel. Otur bakayım. Koltuğa otur, koltuğa.
Tamam.
Ben hemen slime'ını getiriyorum, tamam mı?
Tamam.
Biz böyle bir slime yapmıştık, hatırlıyor musun? Olmamıştı ama.
Aha evet. Hadi hemen bakalım. Hatta ben slime'da çatır çatır sesleri çok seviyorum.
Bir dakika.
Bunda çatır çatır ses çıkmıyor. Baba. Bunda çatır çatır ses çıkmıyor galiba. Bunun biraz daha beklemesi lazımdı.
Bir bak bakalım nasılmış. Olmuş mu? Ne diyorsun? Şu arkadan bir katla. Aa.
Baba! Solucan!
Solucan. Aa, kurtlanmış mı? Slime kurtlanmış. Şuradan açalım. Aa.
Buradan açalım.
Arkadaşlar slime kurdu. Şuna bakın. Kurtlanmış slime'ımız. Biz bunu daha önce yapmaya çalışmıştık. Dur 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 dur. Elini vurma. Elini vurma. Tehlikeli olabilir. Isırabilirler Ada. Ada. Bir de şu taraftan açalım ya. Yavaş aç, yavaş. Aa, Ada orada da var. Slime'ımız kurtlanmış. Bu ne? Oo, şuna bakın. Resmen burada yuva yapmışlar. Ada. Çok değişik olmuş bu iş ya. Ne diyorsun? Hı?
Hemen bunları elimizle çıkarmak lazım ya da cımbız.
Allah Allah.
Elimi yıkayıp geliyorum.
Bekle. Evet sen ellerini bir yıka bakalım.
O zamana kadar sen cımbız getir baba.
Arkadaşlar şuna bakın ya. Kurt olmuş tüm slime'ımız. Yavrulamış mı? Şuna bakın ya. İnanmıyorum ya. Güzel. Ama biz slime'ın kurtlandığını bize kimse söylememişti. Çok enteresan bir şekilde. Şuna bakın ya. Her yer kurtlanmış. Bir de bölündü bunlara. Ada bunlar küçük küçük parçalara bölünüyor. Çoğalıyorlar.
Baba cımbız getirdin mi?
Getirmedim.
Cımbız getir.
Dur cımbız geçireyim.
Dur kızım, cımbız getir.
Bunları ayıklamamız lazım.
Ayıtla bakalım. Alabilir misin ki? Bölünür o.
Bilmiyoruz ki.
Dikkat et, ısırmasınlar.
Görünüyor.
Bölünüyor mu? Bakayım. Alamıyor musun? Oo, bunlar vıcık vıcık. Bunlar neymiş böyle ya? Ada?
Küçük küçük alabiliyorum.
Küçük küçük alabiliyorsun.
Bu kadarcık alabiliyorum.
Ben bir alabilir miyim? Bir bakayım bir. Evet, hakikaten alınmıyor. Oo, mahvolmuş.
Baba ben sana söyledim ya.
Elimizle alalım koyalım, olur mu?
Al.
Al parmağınla alabiliyorsan 3 parmağınla al. Hı?
Ay elimi ısırdı baba.
Ayıtlı onlar, ısırdı mı? Kızım ölmüş gibi duruyorlar. Galiba kapağı kapalıydı ya. O da nefessiz kaldı. Hepsi ölmüş Ada.
Öldü ama gene canlı.
Canlı mı?
Elimi ısırdı.
Hepsini ayıtla. Hiç kalmasın orada, tamam mı? Oo, çok garip. Değişik bir şey olmuş.
Slime nasıl oldu ya? Slime da kaçıyor içine.
Olsun. Koy koy. Bir şey olmaz artık. Ne kadar alabilirsin.
Ey, bunlar da ne?
Çok iğrenç gözüküyor ya.
Şunlara bakın.
Allah Allah. Boşalt bakalım şu kurtçukları. Bir tabakta kurtçuk çıktı ya. Kurtçuklar da aynı jelibona benziyorlar.
İki elimi de daldırayım mı?
Daldırama, slime'la oynamak için değil. Onları bir toplaman lazım önce.
Tamam zaten toplamak için.
Evet. Tamam. Biraz tabağa yaklaştır da masaya dökülmesin. Mesela bunu diyordum.
Ama baba nasıl gülüyorsun sen? Ama bu önemli bir şey.
Sen de çok cesursun bu arada ha. Ben sana cımbız getirdim, sen ellerinle alıyorsun. Nereden öğrendin böyle? Tehlikeli olabilir.
Baba üstüme bulaştırmamam lazım.
Tabii ki üstüne bulaştırmaman lazım. Ha, ters çevir. Aferin sana. Biz bunun bir şeylerini fazla katmıştık. Bu bozulmuş arkadaşlar. Sonra bu oynayalım diye bugün getirdik, bakalım bir şeyler yapabilir miyiz diye. Kurtlanmış. Çok enteresan.
Demek ki o slime tozu kurtluymuş.
Değil mi? Evet.
Garip kurtçuklar. Garip garip şeyler olmuş. Tamam Ada. Bir de yukarıdakilerini al. O sarı sarılar var ya, onları da al. Çıkarma, dur. Ha? Al bakayım içinde. Hepsini bir ayıkla böyle. Güzelce. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Kurtlar bölünmüş. Kafaları oynuyor, kuyrukları oynuyor. Çok garip. Var mı başka? O sarıları al bak. Ben orada bir tane gördüm sanki. Tamam, onlardan bir şey olmaz. Ada şöyle bak, sanki şuralarda var Ada.
İyi, bu ne arkadaşlar?
Iy, bir sündür bakalım. Bu nasıl bir şey olmuş?
Bilmiyor ki.
Ne kadar lanet bir şey olmuş ya. Şuna bak ya. Bölünüyor bir de slime. Demek ki kurtlar istila ettikten sonra artık bu slime'dan kimseye fayda gelmez. Ata biz bunu torlayalım, toplayalım. Çöpe atalım ya. Ne diyorsun?
Bence hayır.
Atmayalım mı?